Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yepyeni bölümle karşınızdayız. Evet, bugün bir değişiklik olsun istedik arkadaşlar. Böyle alkışlarla başlayalım. Hatta biraz daha abartalım. Biraz daha abartalım arkadaşlar. Öyle değil değil. Daha böyle ıslık çalın. Islık çalın. Süpersiniz. Süpersiniz. Tamam, yeter. Tamam. E, tamam yeter dedik. Yeter. Yeter arkadaşlar. Yeter. Gülmeyin, biraz sakin olun, sabit olun. Şimdi bizi izleyenler diyor ki bu, bu ne yapmaya çalışıyor? Brawl Stars oyununda nedir bu <laughs> demeye çalışıyorlar. Arkadaşlar bugün bugün bir değişiklik daha yapalım dedik. Her gün her gün değişiklik yapıyoruz. Sizler de diyorsunuz ki abi yeter artık bu kadar değişiklik ne ya? Adam akıllı oyun oyna diyorsunuzdur. Ama değişiklik iyidir arkadaşlar. Hele hele bugünlerde, eve kapandığımız bugünlerde böyle değil mi? Yeni yeni şeylerin oluşması içimizi açıyor. Öyle mi diyorsunuz? Sözü kes, kısa kes. Değil mi? Konuya gel diyorsunuz. Tamam, haydi bakalım konuya geliyoruz. Arkadaşlar e, sizlere video hazırlarken böyle ara sıra bizler de böyle videolara rastlıyoruz. Animasyon videolarına rastlıyoruz. Merak ettik. Çok güzel, hoşumuza giden animasyonlar var. Özellikle gündemde bir e, dans grubu vardı biliyorsunuz. Mezarcılar dansı, tabut dansı böyle diye böyle başlıyor ya. Ondan sonrası gelmiyor. Evet, işte bu ekibi bulduk. Ama Brawl Stars yöntemiyle bulduk arkadaşlar. Hayır, yani Brawl Stars tarzıyla yapılan bir e, se, e, oyunu var. Yani Brawl Stars animasyonu var. İzleyelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Yok yok, böyle olmaz. Böyle böyle bu, bu, bu alkışa ben gelmem. Ben gelirim de ekip gelmez. Daha yüksek, daha yüksek. Bravo. Haydi. Arkadaşlar şimdi sizler için seçmiş olduğumuz ilk animasyonumuz geliyor. Biraz sessiz sessizlik arkadaşlar. Haydi bakalım, ilk animasyonumuz gelsin.
What's this? You got scrapped! Whoopsie. Wham bam, here comes Pam!
Evet, olay budur arkadaşlar. Olay budur. Gördüğünüz gibi harika bir sistem hazırlamış arkadaşlar. Mükemmel. Evet arkadaşlar, olay budur. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde hazırlamışlar. Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Mükemmel bir şekilde hazırlamışlar. Bravo diyoruz arkadaşlarımıza. Evet, ilk animasyonumuz buydu arkadaşlar. Tabii sizlerin de puanınıza, yani e, sizler de artık puanlama verebilirsiniz. Birinci animasyon kaç değer verdiniz? İkinci animasyona kaç değer verdiniz? Bunları e, zamanla kendiniz puanlamalar yaparsınız. Şimdi ikinci animasyona geçiyoruz hiç beklemeden arkadaşlar. Hiç beklemeyelim. Bu arada alkışlayalım bir önceki animasyonu. Alkışlayalım. Bu arada kanala gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada animasyon kanalımız, o kanal hangisi ise gördüğünüz gibi o, oraya gidin. Hadi gidin. Gidin oraya da gidin. Altta görürsünüz arkadaşlar. Şimdi ikinci animasyonumuz geliyor. Haydi bakalım.
Let's go. I got you. Ha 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 ha. Ow, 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 ow. That was painful. Danger, danger. Game over.
Harika, süper, mükemmel arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Harika yapmış arkadaşlarımız. Gerçekten de mükemmel. Süper olmuş, süper olmuş. Bravo bu e, animasyon yapan arkadaşlara tebrik ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Animasyonları incelemeye ve izlemeye devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, haydi bir abone olun arkadaşlar. Abone olmayanlar varsa, yoldan geçenler var ise önce kanalımızı inceleyin. Bakın hoşunuza giderse abone olun. Abone olanları da tebrik ederiz arkadaşlar. Onları da bir güzel alkışlayalım. Böyle değil, böyle değil. Değil, değil. Daha, daha böyle, böyle, böyle alkış mı olur yani? Ha, şimdi oldu. Süpersiniz. Evet, devam ediyoruz. Tamam. Tamam. Yeter be. Allah, Allah Allah. Yeter. <laughs> Evet, hadi arkadaşlar. İşin şakası. Üçüncü animasyonumuzu dinliyoruz. Üçüncü animasyonumuza bir bakalım. Puanlamalar üçüncü animasyon içinde gelecekmiş.
Süper, harika. Oo, ultisi de var. Multisi neydi onun ismi? <laughs> Bravo. Evet, Luko. I am best in the... Evet, en iyisi benim diyor. Dur bakalım, daha bitmedi. Aa, neredeymiş? Kaybolmuş. Nerede? Ekip. Süper. Aa, o ne? Bu nereden geldi? Vay Piper. Hadi o da gitti. Piper. Aha. Aha. <laughs> Robot. Piper hayırdır? Süper. Mükemmel. Evet, harika. Ekip çok süper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşların giyimleri ve hepsinin maskeleri. Piper'ı da görüyorsunuz arkadaşlar. Süper. Gerçekten güzel bir animasyon. Bravo, alkışlıyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü animasyon muydu bu? Dördüncü animasyonumuza geçelim arkadaşlar. Dördüncü animasyonumuza geçmeden önce bu videoya olanca like atın arkadaşlar. Görüyoruz, çok teşekkür ederiz. Hepiniz izliyorsunuz ama like da atın böyle. Hani like atın yani. Like. Like nedir biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Biliyorsunuz, biliyorsunuz. Bravo. Evet, tamam tamam, sözü kesiyoruz. Dördüncü videomuzu izliyoruz.
Feel the power of music. Let's get this party started.
Don't mess with the ball. You got me. Showtime.
Brock is O P.
For pain and for glory! El Primo! Man, Brock got nerf. <laughs> Vámonos! El Primo is here.
Too bad, man.
Not funny!
Okay, okay, you got skills.
Bravo, bravo, bravo. Tebrik ediyoruz. Süpersiniz, mükemmel. Evet, bu videomuz da harikaydı değil mi arkadaşlar? Süper, süper, süper. Kocaman alkış animasyonu hazırlayanlar için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Geldik, neye geldik? Sondu değil mi bu? Başka var mıydı animasyonumuz? Başka yoktu arkadaşlar. Başka animasyonumuz yoktu. O yüzden animasyonumuz bugünlük bu kadar. Böyle diyelim. Evet, bir değişiklik olsun arkadaşlar. Bir yenilik olsun istedik. Böyle eğlenceli bir vakit geçirelim. Bu vaktimizi de şöyle güzel bir animasyonlarla hazırlayalım, geçirelim dedik arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri izleme zahmetinde bulunan arkadaşlar. Öncelikle sizlere de kocaman bir alkış gönderelim bakalım. Bravo sizlere de. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, abone olun, sürekli abone olun diyoruz ki şimdi yenilikler var, görüyorsunuz, yeni yeni şeyler hazırlıyoruz sizler için, böyle sizlerin kendi e, beğeneceğiniz şeyleri sizlere sunuyoruz. Sizler de tabii ki bizleri mahcup etmiyorsunuz, beğeniyorsunuz, izliyorsunuz. Haydi bakalım, bir sonraki videomuzda tekrar görüşebilmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar, görüşmek üzere. Bravo.